Survivor'a büyük darbe. Acun Ilıcalı Almeda'yı bu sezon kabul etmedi. Almeda, kesinlikle Survivor'dayım. Herkese göstereceğim gününü. Survivor bensiz olmaz. Hepiniz kendinizi hazırlayın tarzında paylaşımlar yaparken maalesef ki Acun Medya'nın onu bu sezon almayacağını öğrenince dünyası başına yıkıldı. Ve bu durumu zaten ekranlarda gördüğünüz gibi sosyal medyada paylaştı. Peki ama neden? Bunun arka yüzünde neler var? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı ve MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Almeda'yı sever miydin? Yoksa onu Survivor'da görmek istemeyen tayfadan mısın? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'ın geçen sezonunun bence şampiyon olmasa da bir şampiyonu var, o da Almeda. Normalde All Star yarışmacıları yeni gelen gönüllüleri ilk günlerden silip süpürür. Geçtiğimiz sezonda öyle olmuştu. Lakin Almeda Baylan onlara biraz kalın geldi ve gerçekten performans olarak kusursuz ve Survivor tarihine yazılacak ve kazanacak isimlerden biriydi. Lakin yapmış olduğu yanlış kararlar, vermiş olduğu yanlış arkadaşlık kararları derken Almeda maalesef ki ilk Survivor'ın da birazcık kurbanı oldu ve diskalifiye oldu. İlk etapta diskalifiye edilmesini çok haklı bulsa da sonra çıkmış olduğu zaman yapmış olduğu açıklamalarda biraz hakkının yendiğini de itiraf etmişti. Lakin sosyal medyadan onu takip edenler bilirler ki ismi bazı spekülasyonlara karışmış ve bazı katıldığı programlarda da sorun yaşamıştı. Acun Ilıcalı ise bu sezon Survivor tarihinde bir ilk yapmak istediğini ve çeşit çeşit yarışmacılarla değişik bir konsept yapacağını bildirdi. Almeda gerçekten sinirsel olarak biraz sıkıntılı bir insan. Survivor'da oldukça büyük kavgalara karışmış, daha önce şiddetten önce de Adilhan'ın boğazını sıkmış, bazı isimlere saldırmış, üzerine koşmuş bir insan. Ve bu yüzden Survivor'ın kalitesine ve ismine birazcık leke süreceği düşünülmüş olacak ki Acun Medya bu sezon Almeda'yı istememiş. Almeda da kendi sosyal medya hesabından bu durumu duyurdu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Almeda Survivor'da olmalı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.